Merhaba sevgili Oğlak Burçları, hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Yükselen Burcu, Güneş, Ay Burcu Oğlak olanlar, siz de hoş geldiniz. İlk defa izleyenler, sizlere de merhaba demek istiyorum. Umarım siz de aramıza katılırsınız. Şimdiden her beğeni için, her abone için çok teşekkür ederim. Çok incesiniz, sağ olun. Sevgili arkadaşlar, gelin hiç vakit kaybetmeden bu haftanın genel enerjine şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz üzere bu destemden sizler için niyet aldım. Kartlarımı seçtim. O halde izninizle hemen yorumlama kısmına geçmek istiyorum. Sevgili Oğlak Burçları, hatırlıyor musunuz en sonki Şubat ayına yönelik burcunuza yönelik bir açılım gerçekleştirmiştim tarot kartlarımla. Şubat'ın ikinci haftasında bir vurgu yapmıştım. Hemen hemen benzer kartlar çıkmış. Şöyle ki hafta başlangıç enerjisinde birçoğunuz, neden birçoğunuz yükselen burçla alakalı. O yüzden naçizane tavsiyem her açımdan sonra mutlaka yükselen burcunuzda lütfen dinleyiniz. Hafta başlangıç enerjisinde birçoğunuz artık emeklerin karşılığını ister gibi birazcık da kaygı içerisinde olabilirsiniz. Şöyle ki bu kadar çabalıyorum bunca yıldır, bunca zamandır. Acaba bir karşılığını görebilecek miyim? Yoksa boşa mı kürek çekmekteyim diye olumsuz duygu düşüncelerden lütfen uzak durunuz. Şöyle ki Yaradan, keza evren her zaman için sizlerin çabasını görmekte. Hani hep diyordum ya, teslimiyet duygusuyla ilerleyin sevgili arkadaşlar. Sabırsız enerjisinde olacak olan Oğlak burçları da var. Bence biraz rahatlaman lazım. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, mide çakranıza lütfen ama lütfen dikkat ediniz. Şimdi sabırsızlık enerjisi var. Hadi ama dedikleriniz var ya, şimdi her birinizin gündemi farklı sevgili arkadaşlar. Sabrettiğiniz konulara birazcık daha lütfen. Hani dediğim gibi teslimiyet duygusuyla ilerleyin. Mide çakranıza da lütfen dikkat ediniz. Şöyle ki e, kuvvetle muhtemelen hafta başlangıç enerjisinde hazmedemediğiniz konular ortaya çıkabilir. Sindiremediğiniz durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Geçmişten biriktirdiğiniz o konular tekrardan açığa çıkabilir. Sinirlenmeyiniz. İçinizi de atmayınız. Yani mide çakrası arkadaşlar tamamen e, nasıl desem hazmedemediğimiz konularla alakalıdır ve de bolluk alanıyla alakalıdır. Parasal durumlar. Hani siz on iki burcun en e, nasıl desem Maddiyat konusunu böyle ciddi anlamda ele alan burçlardan biri sizsiniz. Para yönetimi sizin için çok kıymetlidir ya. Şimdi o hazmedemediğiniz, kabullenemediğiniz durumlarla karşı karşıya gelmek. İşte o kadar çaba veriyorum. Acaba karşını alabilir miyim? Ya da hani alamıyorum bir türlü gibi gibi olumsuz duygu düşüncelerden lütfen çıkınız. Tamam mı? Keza konu her ne olursa olsun öfke enerjisinden uzak dur. Mide ağrısı, mide rahatsızlıkları ortaya çıkabilir sevgili Oğlak Burcu. Şuradan da bir destek alalım bakalım. Evet. İşte dediğim gibi hayalleriniz var, idealleriniz var. O kadar hani çaba veriyorsunuz. Her ne kadar her birinizin gündemi farklı olsa da arkadaşlar, çaba enerjisini biz insanlar pek sevmeyiz, öyle değil mi? Keşke böyle her şey böyle ayağımıza kadar gelse. Şimdi sabırsız olan Oğlak burçları için bana kalırsa ayın on ikisinden sonra bir şeyler daha böyle bir e, düzlüğe doğru çıkmakta. Sabredin, birazcık daha sabredin, olur mu? Hafta ortasında güzel gelişmeler yaşama olasılığınız çok çok yüksek. Barışmalar, teklifler, anlaşmalar, iş ortakları. Bakın size olasılıkları sıralıyorum, tamam mı? Her neyse niyetiniz, tamam mı? Bu e, böyle düşünceler hafta başlangıç ortasında da açığa çıkabilir ki e, hafta ortasında bir eyleme geçme isteğiniz olabilir. Sevgili Oğlak burçları, evren, döngüler ki yakın zamanda bir dolunay gerçekleşecek, tamamen sizleri desteklemekte. Bilginiz olsun. Öte yandan yine şu destemden de bir kart seçmek istiyorum. Sevgili Oğlak Burcu, sanki bu kart yakın zamanki açımlarda da çıkmıştı. Yine söylüyorum, dost görünümlü insanlara dikkat ediniz. Ee, bana kalırsa sizi kıskanan insanlar olabilir. Sizlere aslında imreniyorlar. Bakmayınız, çaktırmıyorlar. Ee, bu tip insanların enerjisinden lütfen mümkün mertebe uzak durunuz. Çünkü insanlar art niyetli maalesef. Hani zaten birçoğunuz güven konusunda hani yakın zamanda e, sınandılar ya. Keza yakın zamanda bu durumla tekrardan karşılaşma olasılıkları var. Aman diyeyim, gözünüzü dört açın. Artık kime nasıl davranmanız gerektiği konusunda iyice düşünmen lazım sevgili Oğlak Burcu. Hafta sonuna doğru, ki bunu Şubat ayı e, açılımda da söylemiştim. Yeni başlangıçlar enerjisi var, tamam mı? Eskiyi artık kapatma, yenilik, monotonluktan sıkıldım diyenler için güzel fırsatlar var. Keza evrende sizleri desteklemekte sevgili arkadaşlar. E, ikili e, paylaşım konusunda, yani duygusal hayatınıza dair güzel paylaşımlar ortaya çıkmaktadır. Bana kalırsa hani geçmişindeki insanı özleyenler de mutlaka ki hafta ortasında da bu kartın diğer bir vurgusu da barışma gibi, tamam mı? Gönül alma durumları da olabilir. Naçizane tavsiyem, ee, birçoğunuz hani eskileri unutamıyor ya sevgili arkadaşlar. Kadersel döngüler yaşama olasılığınız çok çok yüksek ki bunu Şubat ayında da vurgusunu yapmıştım. Gerçekten de e, büyük bir özlem varsa ya da ilişkisini tekrardan yapılandırmak isteyen oğlak burçları da var. Her şeyin başlangıcı iletişim sevgili arkadaşlar. İletişiminizi sağlam yapınız. Bu hafta ciddi anlamda arkadaşlar belki eski dostlarınızla tekrardan bir araya gelebilirsiniz. İşte biten ilişkiler tekrardan canlanabilir. Hafta sonuna doğru sosyalleşmek, e, keza eğlenmek, deşarj olmak tamamen e, sizlere pozitif etkiler e, yansıtacaktır hayatınıza. Zaten hep çalış çalış nereye kadar, öyle değil mi sevgili oğlak burçları? Ebeveyn olan oğlak burçları, sizlerin de artık böyle deşarj olma zamanı gelmiş. Sevgili oğlak burçları, her ne olursa olsun hayatın kıymetini biliniz. Hayat inişli çıkışlıdır. İnanın bizler için de öyle. Bu haftaki genel etkiler bu şekilde. Umarım beğendin. Kendine çok çok iyi bak. Sağlık seninle olsun. Gülümsemeyi hiçbir zaman e, bırakma sevgili Oğlak Burcu. Mucizeyle kal. Hoşça kal.